Beşiktaşlılara tekrardan merhaba. Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında Beşiktaş sahasında Gaziantep Futbol Kulübü'nü iki bir yendi. Bu sonuçla liderlik koltuğuna oturan siyah beyazlılar şampiyonluk yolunda önemli bir galibiyete imza attı. Takımın attığı iki golde de imzası olan Aboubakar şampiyonluk yolunda takımını sırtladı. Bu arada Beşiktaş da bay geçme hakkını kullandı. Diğer şampiyonluk yolundaki rakipleri Fenerbahçe ve Galatasaray bay geçme hakkını kullanmadı. Ligdeki takım sayısı tek haneli sayı olduğundan her hafta bir takım maçı oynamıyor. O haftayı dinlenerek geçiriyor. Beşiktaş bu hakkını kullandı. Galatasaray ve Fenerbahçe e, bir haftayı bay geçecekler. Dolayısıyla Beşiktaş bir maç eksiğiyle e, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın önüne geçmiş durumda. E, akşamki maçta Beşiktaş Gaziantep'e altı yedi gol atıp altı bir altı iki bitece, bitebilecek bir maçta neredeyse maçın son anlarında doksan artı birde iki bire geldi maç. Maçın son anlarında da neredeyse iki iki olabilecek pozisyonları Gaziantep yakaladı. Hatta doksan artı üçte Gaziantep'in bir şutu direkten döndü. Beşiktaş eğer rehavete kapılmazsa bir sıfır yakaladıktan sonra iki sıfır yakaladıktan sonra rehavete kapılıp oyunu bırakmazsa, mücadelesini bırakmazsa, böyle giderse Beşiktaş Galatasaray derbisine kadar, Galatasaray derbisi sondan üçüncü maç olması lazım. Galatasaray derbisine kadar şampiyonluğunu ilan edebilir. Çünkü Beşiktaş takımı şu an Avrupa düzeyinde takım oyunu oynuyor. Beşiktaş'ın kadrosu Avrupa düzeyinde değerli demiyorum. Ama Avrupa düzeyinde, bir La Liga düzeyinde takım oyunu oynamaya çalışıyor ve e, çoğu maçta doksan dakikanın yüzde altmışlık kesiminde bunu oynayabiliyorlar. altmış beş altmış beş dakika, yetmiş dakika La Liga'da futbol oynayan bir takım gibi görüntü veriyorlar. Bireysel yetenekli oyuncuların sahneye çıkması gerektiği zamanda Ghezzal mükemmel e, paslar atabiliyor. Efendime söyleyeyim, Aboubakar yakaladığı pozisyonlarda gerçekten e, yeteneğini konuşturabiliyor. Efendim Ghezzal diye bir futbolcu var kanatta. Mükemmel bir kanat oyuncusu. N'Koudou diye diğer kanatta bir e, futbolcu var. Yani formu, driplingi mükemmel. Ya Beşiktaş'a başarılar diyoruz. Çok iyiler bu sene.